Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, daha önce bir videodan izlemiştim. Bir kardeşimiz elektrikli bisikletin daha fazla yol gitmesi için 900 mikrofarad kondansatör kullanmıştı. Ve videosunda şöyle diyordu. 100 volt, en az 100 volt ama mikrofarad'ı ne kadar yüksek olursa o kadar uzun menzil gidersiniz diyordu. Ben de Karaköy'de gittim. İki tane kondansatör aldım ama ben şöyle bir yanlış yaptım arkadaşlar. 100 W volt, her bir tanesi 10.000 mikrofarad. Bunu da arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi paralel yapmıştım. Artıyı artıya, eksiği de eksiye bağlamıştım arkadaşlar. Şu kırmızı malum artı, şu da eksi. Bu ne oldu arkadaşlar? 10.000 mikrofarad'ı 20.000 mikrofarad'a çevirdiği için şuralarda eksi görünüyor bu arada. Görüyorsunuz. Eksiye eksiye demiştim ya. Neyse, 20.000 mikrofarad'a çıktığı zaman da bu sefer ne oldu? Zamanla beyinden gelen kablolarımın erimesine sebebiyet verdi arkadaşlar. Şimdi bugün şöyle bir karar aldım kendi kafama göre. Bunun bir tanesini iptal edeceğim. Tek bir tanesini kullanarak bir kez daha deney yapacağım. İnşallah daha önceki olduğu gibi kabloları eritmez, beynime de zarar vermez inşallah. Yani beynime derken kendi beynime değil, elektrikli bisikletin beynine kastediyorum. <clears throat> Çünkü bu görmüş olduğunuz kondansatör üzerine bayağı bir voltaj topluyor arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bir buzdolabının motorunu düşünün arkadaşlar. 220 voltla çalışıyor değil mi? İlk hareketi sağladığı zaman da aşırı derecede bir voltaj emiyor arkadaşlar. İşte elektrikli bisiklette de aynı. İlk kalkışta ne yapıyor? Akülerden fazla emiş yapıyor. İşte bu kondansatör ne yapacak arkadaşlar? O elektrikli bisiklet beyin gücüyle ilk hareketi sağladığımızda fazla voltajı ne yapacak? Bu tamamlayacak arkadaşlar. Bu arada o toplamış olduğu elektrikle ilk kalkışta harcamış olduğu voltajı değeri bu sağlamış olacak. Bu şekilde düşünüyorum ve bugün de bunu yapacağım arkadaşlar. Zaten bisiklet üzerinde, elektrikli bisikletim üzerinde elektrik arızalarım mevcut idi. Hem onları yapacağım, hem onları yaparken de bunlardan dediğim gibi bir tanesini tekrar bağlantı kurup deneyeceğim arkadaşlar. Bilginize diyorum. Şöyle kaç mikrofarad olduğunu da görelim gözümüzde. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada yazıyor arkadaşlar, bakınız. Görebiliyor musunuz? Ters mi gösteriyor bu ya? Bana mı öyle geliyor? Evet. Ters gösteriyor arkadaşlar ama ben videodan sonra onu düzeltirim diye düşünüyorum inşallah. 10.000 mikrofarad arkadaşlar. Yani 100 W ve A diyor. V diyor. Yani 100 volta kadar dayanma gücü var diyor. 10.000 mikrofarad'a kadar da kapasitesi var diyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bunun boyutunu ölçeceğim arkadaşlar sizler için. Şöyle elimde bir tane iletkim var. Yani bu iletkiyle ölçüyorum boyutunu. Arkadaşlar tam 10 santim geldi. 10 santim, 10 santimetre neyse. Arkadaşlar bir de bunun genişliğine bakalım. Şöyle genişlik hacmine de bakalım arkadaşlar. Şöyle sıfırdan tuttuğumuz zaman hemen hemen 3.3 yani 3 santim 3 milimetre. Şu kısım arkadaşlar geliyor. Şu çapını ölçemiyorum. Çapını ölçmem için mezro lazım. Mezro da kopmuş. Onun için orasını ölçemeyeceğim arkadaşlar. Burada üzerleri vidalı. Montajı basit, kolay. Bu şekilde arkadaşlar. Bu elimdeki parça hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.